Güzel. Burada bir çocuğumuz öldürüldü.
Video.
Katil yakalandı. Doğru değil mi? Yargılandı ve tutuklandı şu anda. Biz de Zafer Partisi olarak bu cinayetin
Ya bu ne oldu burası? Gir abi.
Pardon.
işlendiği yerde bir basın açıklaması yapacağız.
Müsaade edin.
Ve konuyu Türkiye'nin gündemine getirdik ve getirmeye devam edeceğiz. Şimdi ben değerli polis mensubu arkadaşların neden bu yolu kapattığını anlamış değilim.
Onu biz gerek il başkanına gerekse ilçe başkanına dünden beri iletiyoruz. Aynı şeyler size de iletildi diye düşünüyorum.
Siz iletin lütfen.
Yani evet.
Yani nedir? Burada bir Türk çocuğunun öldürülmesini Türk Türkiye'de protesto edemiyor muyuz?
Yani bin dokuz yüz on bir sayılı yani protesto edebilirsiniz ama bu protesto edebileceğiniz yerler belli. Dolayısıyla burada çocuklar öğrenim görüyorlar.
Çocuğun öldürüldüğü yer... Tamam.
Takdir edersiniz ki ufak yaşta çocuklar var.
Takdir ediyorum tabii.
Eğer
Onları bu şekilde
Ama o, o
açıklama olursa şey yap.
eğitim öğretimini engelleyecek şekilde.
çocuk, o çocukların bir arkadaşı öldürüldü müdür bey.
Evet.
O çocukların bir arkadaşı öldürüldü.
Bu
Yani
Kırmızıyı gördün mü?
kalabalıkla birlikte okula mı girmek istiyorsunuz?
O zaman şey
hayır, ben kalabalıkla
Ben onu anlayamadım.
diğer tarafa açılacak.
Evet.
okula girmek istemiyorum. Basın mensuplarıyla ve bir il başkanımızla ve yanımda beş altı arkadaşımla birlikte okula gideceğim.
Evet.
Tamam.
Hem öldürüldüğü yeri göreceğim.
Mikrofonu ben alayım.
Küçükçekmece ilçesinde
Sende kalsın.
Evet.
e, basın açıklaması, toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin yapılabileceği alanlar belli. Bunu biz ilettik arkadaşlara.
Şimdi anayasaya göre her yerde yapabiliriz bunu.
Şimdi evet, iki bin anayasanın anayasadan evet bin dokuz yüz on bir sayılı kanun var, anayasa hükmü olarak çıkarılmış.
Hele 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 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bünyesini hiç engelleyemezsin.
yirmi ikinci maddesinde kamu binaları ve eklentilerinde yapılamayacağı net olarak belli. Burası bir kamu binası, evet.
Ben de önünde yapacağım, içinde yapmayacağım zaten.
Evet. Dolayısıyla ya bu tartışmaya açık bir konu değil.
Bu da kamu alanı, kamusal alanda yapacağım.
E, dolayısıyla kaymakamlıkça verilen bir yasaklama kararı da var. E, burada yapabilirsiniz diye biz arkadaşlarla müzakere ettik ve onlar da uygun gördüler ama şimdi neden böyle bir tavır sergiliyorsunuz ben anlayamadım.
Evet.
Evet, il başkanımız da orada, görevini.
Bakın ben de neyi an bakın ben neyi anlamıyorum biliyor musunuz?
Evet.
Bu çocuğumuzun öldürülmesi engellenmedi ama bu çocuğumuzun ha, ha bu çocuğumuzun öldürülen çocuğumuzu anmakla ilgili bir basın toplantısının öldürüldüğü yerde yapılmasını engelliyorsunuz.
Okulda veya okulun önünde, evet. Böyle bir şey müsaade etmeyeceğiz. Evet.
Ben de bunu anlamıyorum.
Evet.
Bana mantığını söyleyin bunu.
Tamam, içeride çocuklar eğitim görüyor.
Tamam, görsünler.
Evet.
Ben bütün bu kalabalıkla gitmeyeceğim ki.
Tamam. Evet.
üç beş kişiyle gideceğim.
Burada yapabilirsiniz veya belirlenen üç tane alan var, orada yapabilirsiniz. Onun dışında müsaade etmeyeceğiz.
Çok çok güzel. Çok güzel. Evet, biz de burada yapacağız o zaman basın toplantısını. Şimdi basın toplantısından sonra ben oraya geçeceğim ve okulun önüne cinayetin işlendiği yere gideceğim.
Arkadaşlara Arkadaşlar bizim gazeteci arkadaşlarımıza burada yer verirseniz. Hocam şunu tutar mısın?
Ha? Onu engelleyemezsiniz.
Biraz şöyle geri açılırsak rahat rahat
Onu engelleyemezsiniz.
Müsaade etmeyeceğiz.
konuşalım.
Neye müsaade etmeyeceksiniz? Bir milletvekilinin, İstanbul milletvekilinin, bir parti genel başkanının buradan geçmesini hiçbir kimse engelleyemez kardeşim.
Değil abi.
Hiç kimse engelleyemez. Basın toplantısı yapmıyorsam engelleyemezsin.
Değerli basın mensupları, Samet Gül adlı on iki yaşında bir öğrenci aynı okulda öğrenci olan ama yaşları büyük olan bir Suriyeli çeteleşmiş grup öğrenci tarafından saldırıya uğramış, darp edilmiş ve bu darp edilme neticesinde ne yazık ki hayatını yitirdi. Bu cinayetin birinci sorumlusu hiç şüphesiz bu cinayeti işleyen ve bugün tutuklanmış olan çocuktur. Ancak bu çetelerin okullar içerisinde böyle pervarsız hareket etmesini engellemeyen, çocukları itip kalkmasını, dövmesini, haraca kesmesini engellemeyen okul müdürü de suçludur. Milli Eğitim Müdürü de suçludur, ilçe Milli Eğitim Müdürü. İl Milli Eğitim Müdürü de suçludur. Ve tabii ki on üç milyona yakın sığınmacı ve kaçağın bu ülkeye gelmesini ve Türkiye'de kalmasını önünü açan AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan da suçludur bu cinayette. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da bu cinayette suçludur. Şimdi kenara seçildi, çekilip ben yapmadım, ben yapmadım diye mızmızlanan Suriye politikasının mimarı Ahmet Davutoğlu da suçludur. Bu üç siyasi sorumlunun şu ana kadar çocuğunu kaybeden aileden özür dilediğini duymadık. Biz Zafer Partisi olarak bu davanın takipçisi olacağız. Bu okula Samet'in adının verilmesi için girişimde bulunacağız. Bu cinayetin unutulmamasını istiyoruz ve bundan sonraki bundan sonraki cinayet girişimlerinin de önünü alacak şekilde okullardaki çetelerin derhal dağıtılması ve bunlara karşı sert önlemler alınmasının da takipçisi olacağız. Yeter artık. Anneler çocuklarını okula yolluyorlar ve okuldan öldü haberi geliyor. Öldürüldü haberi geliyor. Kızlar sokakta, kadınlar sokakta rahat dolaşamıyorlar, taciz ediliyorlar.
Bu sığınmacı ve kaçak terörünün artık bitmesi ve hepsinin vatanlarına geri dönmesi gerekiyor. Biz Zafer Partisi olarak Türk milletine söz veriyoruz. Bir sene içinde bütün sığınmacı ve kaçakları vatanlarına yollayacağız. Önümüzdeki seçimler Türkiye'nin göçmenistan mı olacağı yoksa Türkiye olarak mı kalacağının kararının verileceği seçim olacak. Bu basın açıklamasını arkamızda genç kardeşimizin öldürüldüğü okulun önünde yapmak istemiştik. Ancak gördüğünüz gibi barikatla yol kapatılmış. Kim kimden korunuyor merak ediyorum. Keşke bu barikatlar sınıra konulsaydı da bu çocukları öldüren çeteler Türkiye'ye hiç giremeseydi. Bu yanlış yerde konulmuş bir barikat. Bu barikat Türk milletini korumuyor. Bu barikat Türk milletinin egemenliğini sınırlandırmak için konulmuş bir barikat. Bu barikat Türk çocuklarının haklarının savunulmasını engellemek için konulmuş bir barikat. Bu barikatı koyan zihniyet aynı zamanda Türkiye'yi on üç milyon sığınmacı ve kaçakla dolduran zihniyet. Evet.
Başkanım, iki adım ötede de Suriyelilerin dernekleri var.
Bütün bunların hesabı sorulacak. Arkadaşlar.